Arkadaşlar bugün elimdeki şişeye Sünger Bob'u hapsedeceğim. Şu an denizdeyim. Sünger Bob'un zibilyon tane yumurtası var ve elimde küçük kristal yemleri var. Bu yemlere bayılıyor Sünger Bob, biliyorsun değil mi sen de? Şimdi hazırsanız Sünger Bob'un yumurtasını... Bak bak yine sesini duydun mu kuzen?
Duydum. Mırıldanıyor, şarkı söylüyor.
Lan şu ne? Abi o ne?
Bu ne lan?
Kıpırdıyor kıpırdıyor. Hagi Vagi mi lan o? Abi görüyor musunuz arkadaşlar? Gidin mi sence, tuzak olabilir mi?
Dikkatli git bak. Yengeç avcıları var burada.
Oğlum kim buraya hapsetti bunları?
Ezilmiş lan.
Ezilmiş, kafasının üstüne baksana. Taş var.
Gidelim gel.
Gel gidiyoruz. Dikkat et.
Tamam.
Lan.
Güzel, şu ne?
Ne? Oha. Sünger Bob mu uçuyor lan yoksa?
Olabilir.
Arkadaşlar onun ne olduğunu biliyorsanız kesinlikle yorumlara yazın. Şunu kaldıralım mı? Çok masum duruyor.
Kaldıralım ya, yazık.
Bak birisi bunu şey yapmış. Ay, elimi ısırdı.
Abi yavaş olsana ya, yaratık bu. Yardım edeceğiz diye.
Ne bileyim yaratıkla ben sürekli oyununu oynuyordum. Çok masumdu bu. Şunları şuraya koydum.
Hmm, ne masum.
Aa, elimi ısırdı. Pislik, seni kurtarmaya çalışıyorum. Çok korkmuş bence arkadaşlar bu. Bakın çok tatlı değil mi? Şöyle yakından bakın.
Tatlı lan benim.
Abi.
Hem de ne tatlı. Fırlıyor oğlum.
<laughs>
Oğlum ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin sen?
Ne bileyim oğlum ya, çok güzel masum duruyor. Neyse ben bunu buraya koyayım. Herhalde bunu Sünger Bob ya da elçileri şey yapmış. Yıldız var biliyor musun Sünger Bob'da?
Oha.
Sıkıntılı. İsterseniz arkadaşlar bu videoya like atın. Sünger Bob'u da bu. Sünger Bob'un arkadaşı var ya bir tane yıldız. Onu da bu şişenin içerisine hapsedeceğim. Şimdi hazırsanız Sünger Bob yumurtasını bulacağım. Heyecanlı mısın kuzen?
Çok.
O zaman lan bir ses daha.
Aç şak tabağını merzuban.
Gördün değil mi sen de?
Dönüyor lan bu, dönüyor oğlum.
Hani? O, oğlum düşeceğim ben. Biz Sünger Bob'un yumurtasını arayalım bence.
Lan lan lan.
Bu arada Sünger Bob'u şişenin içerisine hapsedebilmemiz için deniz suyu bulmamız lazım. O da işte denizi görüyorsunuz etrafta, göster kuzen. Aynen deniz burada, etraf her yer deniz.
Alabildiğine bir Akdeniz.
Aynen. Hadi gel arıyoruz.
Güzel, bu ne lan? Neyse fazla göstermeyelim.
Oğlum bu ne? İksir olmasın bu?
Olabilir.
Sıkıntılı, gösterme onlara. Yerlere bak kuzen, sarı bir şey göreceğiz. Yani çok fazla var burada yumurta.
Sarı.
Sarı bir şey arayacağız sizlerle birlikte. Yerleri göster. Görsün arkadaşlar da. Görebiliyorsanız kesinlikle yorumlara yazın. Bak bir tanesi şurada.
Oha.
Abi burada. Aha. Aha Sünger Bob. Aha. Bakın arkadaşlar. Şöyle sünger bildiğin ve Sünger Bob'un yumurtası bu. Bunu deniz suyuyla birlikte karıştırdığınız zaman Sünger Bob çıkıyor. Tabii alttan ısıtmanız lazım arkadaşlar. Şimdi ben bu şeyi aynen öncelikle bir şöyle şişenin içerisine bırakıyorum.
Şimdi biz deniz suyu mu alacağız?
Aha bakın arkadaşlar, Sünger Bob'un yumurtası burada. Ve şişenin kapağını da kapatalım şöyle. Pınar teşekkür ederim bu videoyu bana hazırlattığın için. Şöyle kalsın, düşmesin yeter ki. Ve elimizdeki kristali de kullanacağız. Yani yiyeceği olarak kullanacağız Sünger Bob'u. Abi şuna bak, şuna bak. Çok güzel değil mi? Bunu da mı alsak? İçine süs olarak koyabiliriz.
Alalım.
Bence de alalım. Ama çok korkuyorum bir yandan ha. Bu Sünger Bob bizi yemesin. Lan içine girmiyor. İçine giriyor, daha doğrusu çıkmıyor. <laughs> Nasıl gideceğiz bunu?
Abi bu yalnız tam oldu.
Aynen. Sanki kapak gibi.
Burada bir gizem var.
Bence bir sıkıntılık var burada. Aynen aynen. Onunla bir şey yap. Çak.
Lan sesleri duyuyor musun? Lan camı kırdı. <laughs> Bir şey olmaz herhalde.
Oğlum ne oldu öyle?
Aa bak bir tane daha sünger bob yumurtası. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Böyle çok küçük. Hatta bu biraz daha büyük sanki ya. Daha, daha mı? Daha büyük sanki. Bak içindeki yumurta hala duruyor. Neyse biz buna suyu dolduralım. Sünger Bob'un çıkmasını bekleyelim. Hadi gel kuzen.
Hadi gidelim.
Gidiyoruz. Dikkat et ama ha. Ben gelirken dikkat et.
Hagi Wugi ne alaka, ben onu hala çözemedim ya.
Hagi Vagi bilmiyorum ben de. Aman aman dikkat et. Şöyle aşağı ineceğim. Denizden suyu dolduracağım. Yengeçler beni yiyebilir. O yüzden ben tek tek
Lan!
Yani yengeçlerin yemesine gerek kalmadı. Ben denize girdim. Buradan nasıl dolduracağım suyu?
Bilmiyorum.
Biraz daha sahil tarafına mı gitsek? Burada çok fazla kaya var ha?
Şurada bak var. Aynen şu tarafa gidelim ileriye.
Arkadaşlar şu tarafa doğru gidiyoruz. Çünkü buradan ben ölecek gibiyim. Aman sen dikkat et de elinde kamera var, senden daha değerli.
Tamam tamam.
Suyu almak için tekrar dediğim gibi oraya gidiyoruz. Bak bak bak. Lan basma basma basma. Görüyor musunuz?
Oğlum bunlar ne lan?
Bir sürü sünger bob. Bir sürü sünger bob yumurtası. Sıkıntılı.
Oha.
Gel gidiyoruz kuzen. Suyu dolduracağız ve on beş saniye içerisinde sünger bob çıkacak. Gerçekten şok olacaksınız. Çünkü hemen çıkıyor bunlar. Niye bilmiyorum. Her yere sünger bob geliyor. Geliyorsun değil mi?
Oğlum bu ne ya?
Oğlum bilmiyorum, çok sıkıntılı ya.
Garip olaylar oynuyor burada bak.
Herametli şerametli. Neyse biz suyu dolduralım da gerisi önemli değil. Oha. Sünger Bob'u yakmışlar pislikler. Abi Sünger Bob'u.
Süngerini yakmışlar oğlum cayır cuyur.
Aynen ya, pislikler.
Şuna bak.
Çok masum varlık bu. Niye yakıyorsunuz ki? Neyse gel biz gidelim şu suyu dolduralım da. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir hayat söndürüyorlar, biz de bir hayat kurtarıyoruz. Hadi gel gidelim. Oğlum burnumu niye çekiyorsun? Sünger Bob muyum ben? Umarım ıslanmam. Abi şu ne? Ha bak bak yine Sünger Bob.
O ne lan?
Sünger Bob yumurtası görüyor musunuz?
Oğlum parçası lan. Parçalamışlar Sünger Bob'u.
Her yerde.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum bilmiyorum ya. Çok değişik tavsiye.
Sünger Bob'un çakısı mı acaba bu?
Olabilir. Sünger Bob'un eşyaları falan, evi de olabilir ha.
Bunu yanına al, yanına al bunu.
Yanımıza alalım bence bunu. Ne olur ne olmaz. Şimdi hazırsanız Sünger Bob'umuzun suyunu çıkartacağız buradan. Sadece deniz suyundan çıkıyor bu arada. Onu baştan belirteyim. Çeşme suyundan falan dolmuyor. Çekiyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Tamam yeter. Yeter yeter yeter. Ayağım ıslandı. Sünger Bob için ayağımı da ıslattım ya. Neyse gidelim.
Gösterelim mi onu istersen bir? Suda. Oha ne oluyor lan ona?
Abi şeyler çıkıyor.
Oha. Suyun rengi değişti bu arada.
Arkadaşlar suyun rengi değişti. Yavaştan bu çıkacak ama alttan ısıtmamız lazım. Isıtmadan hiçbir şekilde yumurta çatlamıyor. Şimdi nereye geçelim? Şuraya falan geçelim mi?
Olur gidelim.
Gel gidelim. Fıtı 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 fıtı. Ve şu an Sünger Bob'u çıkartmak üzere çakmağı yakıyorum arkadaşlar. Yumurtanın olduğu kısma zaten yumurta çatlamaya hazır. Kuzen görüyor musun?
Görüyorum. Köpükler çıkıyor lan. Kırıldı şişe.
Sünger Bob kaçtı. Lan Hagi Vagi Hagi. Gördün mü? Gördün mü?
Göremedim.
Gidiyoruz gidiyor gidiyoruz gidiyoruz. Hagi Vagi canlandı arkadaşlar, bizi öldürebilir.
Kafama bir şey çarptı lan benim.
Ne çarptı?
Bilmiyorum, acıdı biraz.
Kuzen arkana sakın bakma, arkana bakma. Gösterme sakın.
Tamam.
Gel gidiyoruz, önce bir Hagi Vagi ile bir uğraşalım ya. Niye bizimle uğraşıyor? Biz onu hayattan kurtarmadık mı? Hayatını kurtardık.
Evet.
Kilisimizi unuttuk biz.
Has.
O mu ki? Aa, gö göster. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hagi Vagi orada.
Abi.
Yakınlaştır hatta. Gitmeden bakın arkadaşlar. Hagi Vagi tam olarak orada. Biz farklı bir yere koymuştuk fark ettiyseniz. Ve şu an oturmuş. Deniz keyfi çıkartıyor ya. Şerefsize bakın. Biz burada Sünger Bob'u çıkartıyoruz lan. Aha. Dikkat et kuzen.
Dikkatli ol.
Sen dikkat et, kötüye bir şey olmaz. Aha geldim. Vallahi geldim. Huggy Wuggy. Ben senin hayatını kurtarmadım mı lan? He? Sen bana niye zarar veriyorsun? Ah! Elimi ısırdı pislik. Ne yapalım buna?
Denize atsak ayrı bir dert, atmasak.
Arkadaşlar.
Ne yapacağız hiç bilmiyorum.
Bu bize kötülük yaptı. Biz onun hayatını kurtardık. Hayır tabii ki de yakmayacağız. Ben buna öğreteceğim bunu. İyiliği öğreteceğim. Aa, o ne? Ha. Bize anlatması gereken şey Kissy Missy de buradaymış.
O ne lan?
O yüzden bu delilendi. Tamam onu da kurtaralım o zaman.
Abi onu kurtarmamızı istiyor.
Arkadaşlar. Evet, Huggy Wuggy'yi kurtardık. Şimdi Kissy Missy de çıkmıyor bu. Çıkmıyor. Ay, Allah'ım yardım et.
Eline dikkat et, çıkarttım.
Ah, elimi ısırdı. Şerefsiz. Arkadaşlar bakın. Hem Huggy Wuggy hem de Kissy Missy'yi kurtardım. Şimdi buradan çıkalım. Sünger Bob nerede?
Abi kayboldu ya, göremiyorum ki hiçbir yerde.
Ya bu camdan nasıl fırladı o ya? E ne yapacağız? Şu an Sünger Bob kaçtı. Dışarıda ölebilir. Arkadaşlar bir şeyler görebiliyorsanız kesinlikle yorumlara yazın.
Oğlum arkan...
Ne oldu?
Arkandan bir şey var.
Ne var?
Çok korkuyorum.
Ne var? Sarı bir şey mi?
Turuncu.
Sünger Bob olmasın o?
Kırmızı da olabilir. Abi yıldız.
Sünger Bob egzeyse?
Evet, egze. Bakma.
Bakarsan beni öldürür mü?
Bilmiyorum ama elindekilerle etkileşime geçebilir.
Yakın mı?
Çok yakın. Geliyor.
Kaçtı mı? Ben dua ettim, kaçmış olması lazım.
Taşın altına girdi şu an. Hala burada ama.
Hangi taşın altında? Şu mu?
Şu büyük taşın altında.
Gel gidelim. Gel gidelim. Arkadaşlar taşın altına Sünger Bob saklandı. Egzesi de olabilir. Bak biz dostunu yani normal olanı kurtardık. Egzesi de olabilir. O yüzden çok dikkatli izleyin. E hani buradaydı?
Abi şunun altına girdi işte.
Abi yalan mı söylüyor? Şevket yalan söylüyorsa yorumlara yalan söylüyor yazın. Yalan söylemiyorsa doğru yazın. Çünkü ben inanmadım bir tek.
Kamera kaydetti abi. Ben gördüm yani gözlerimle.
Abi nasıl? Ben ses duymadım ama. Ses...
Abi sessiz geldi zaten.
Sessiz sessiz buraya mı girdi?
Evet, sen dua edince bir anda yılan gibi süründü yerde buranın içine girdi.
Taşın altını bir çeksene. Orada olabilir.
Görebiliyor musunuz arkadaşlar, bakın. Mağaranın içine girdi.
Hayda. Nereye gitti lan bu? Yakınlaştır aynen.
Lan.
Ne oldu?
Taşlar mı kıpırdadı?
Hangisi?
Şurada bak. Bak burada.
Aa, o ne? O ne?
Abi göz mü o ne ya? Hırıltılar geliyor, ben çok korkuyorum.
Güzel, kaç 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 kaç. Bence oradan çıkamaz o ya. Girdi bir kere, korkudan girdi.
Emin misin?
Ben dua ettim. Bak arkadaşlar Allah'ın kudretini görüyor musunuz? Gerçekten çok sıkıntılı varlıklar. Bulaşmayın onlara. En azından Kissy Missy. Ne oldu?
Kuzen, biz nasıl bir belaya bulaştık?
O ne? Oha, Belatro sözü. Lan bu tılsımlı. Lan ben sana ne dedim?
Elim yandı, elim yandı, çok sıcak.
Dokunma her şeye dedim. Bak burada da bir şeyler var. Bu ne? Diş mi bu?
Biz nasıl bir büyüye bulaştık ya?
Oğlum bunlar çok sıkıntılı. Bakın arkadaşlar, baykuş be belatrusu bu. Çok nadir bulunur. Hatta dünyada dört tane falan var bundan. Çok özel bir şey bulduk. Çok değerli bir şey. Bakın içindeki şeyler hareket ediyor fark ettiyseniz.
Bence onun çok fazla eline temas etme.
Denize atalım mı bunu? Bak Sünger Bob'un yine evi arkadaşlar. Delik delik oluyor Sünger Bob'un evleri.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Onu denize atmayalım.
Niye? Ne yapalım?
Onu özel bir kağıda sarmamız gerekiyor ve muhafaza etmemiz gerekiyor. Onunla işimiz bitmeyecek bence.
Bence de.
Her yerde bu baykuş simgesini görüyoruz ve şu an tılsımın ta kendisini bulduk.
Bu bunlar arkadaşlar, beni çeksene be. Bunlar gece üçte kırmızıya dönüyor. Böyle ışık falan çıkıyor. Çok çok şaşıracağınız olaylar oluyor. O yüzden bu videoyu kesinlikle like atın. Ben de onun videosunu çekeceğim. Çok şaşıracaksınız. Ne diyordun sen?
Ben diyorum ki yani bu tılsım sembolleri her yerde karşımıza çıkıyor. Ve bu da tılsımın ta kendisi. Bence evet, daha çok işimize yarayacak.
Muhafaza edelim. Bence de ben bunu muhafaza edeceğim.
Çünkü abi hem Sünger Bob hem Huggy Wuggy ile hem de minyonlarla hepsiyle bir bağlantısı olan bir şey bu. Hepsinden daha kötü bir şey var Doğan.
O zaman başımıza büyük bela açacak.
Bu egzeleri yaratan bir şey var.
Egzeleri yaratan.
Evet.
Sonic de var buna. Ama Sonic'i bulamadık.
Evet. Sonic henüz karşımıza çıkmadı.
Sonic demek aynen. Ya kurtulmuş ya da bir şeyler var burada. Bir şeyler dönüyor. Sonic onlardan olmasın.
Abi işte hemen karar veremeyiz ki buna.
Bilmiyorum kuzen ya. Bilmiyorum. Hah!
Ne oldu lan?
Nereden geldi bu?
Yanında değil miydi oğlum o senin?
Nasıl lan? Abi videoyu geri alın, iki üç tane göreceksiniz. Bu bölüm üstüme atladı.
Abi az önce kucağında değil miydi o senin?
Hala öyle mi ya? Pislik herif. Bilmiyorum. Videoyu burada bitirsek mi?
Bence bitirelim bak, çok garip şeyler ışınlanmaya falan başladı bunlar. En son ışınlandığında ne olduğunu biliyorsun. Minyonlar bastı tepemizi.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ne basacak bilmiyorum.
Videoyu like atın. Instagram'dan takip edin Doğan Göksu. Abone de olmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Sizi öpüyorum. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.